Sürekli başkalarının sorunlarıyla ilgilenip başkalarının ihtiyaçlarını karşılamaya ve onları memnun etmeye çalışıyorsanız farkında olmadan kurtarıcı rolünü üstlenmişsiniz demektir. Bu rolü biz genelde anne babalarımızdan yeterli ilgiyi göremediğimizde, ebeveynin rollerini yeteri kadar iyi yerine getirmediğinde ve çocuk kendi başının çaresine bakmaya alıştığında çocuğun yetişkinlik dönemlerinde de görüyoruz. Çünkü çocuk sürekli olarak kendi başının çaresine baktığı için büyüdükten sonra da insanlara karşı kurtarıcı rolü üstlenmesi gerektiğini düşünüyor. Bu arada yardım etmekle kurtarıcı rolü arasında ince bir çizgi var. O da şu: yardım etmekte insanlar sizden yardım talep ediyorlar ve gerçekten yapamayacakları konular hakkında sizden destek bekliyorlar. Kurtarıcı rolünde ise aslında kendi başlarının çaresine bakabilecekken sizden bir şeyler talep etmiş oluyorlar ve siz de bunu seve seve yapıyorsunuz. Ve zaman içerisinde bu rol üzerimiz, üzerinize o kadar çok oturuyor ki aslında siz de kurbana muhtaç bir hale geliyorsunuz. Çünkü hayatınızdaki boşlukları kurbana yardım ederek bir şekilde doldurmaya çalışıyorsunuz ve kurban hayatınızdan çıktığında siz de bir boşluğa düşüyorsunuz. Ama hiç üzülmeyin. Sadece zamana bırakın. Kurban kendi başının çaresine mutlaka bakacaktır ve kurban hayatınızdan çıktığında siz de çok daha güçlü insanlarla karşılaşacaksınızdır. <laughs>